Merhabalar, bugün sizlerle havuç dilimi baklava yapacağız. Hazır yufkadan hem de. Öncelikle hazır yufkamızı alıyoruz. Borcamımızın şeklini vererek kesiyoruz. Benim borcamım otuz iki santimlikti ve bu şekilde kestim. Sonrasında yuvarlak kısmı alıyoruz kenara. Kenarlardaki parçaları kullanacağımız için onları da ayırıyoruz. Bunların da kurumaması için beze sarmanızı tavsiye ederim. Çünkü hazır yufka çok hızlı kuruyor. Sonrasında önceden erittiğimiz tereyağını ve sıvı yağını iki kat olacak şekilde böyle yağlıyoruz. Ben her iki katın arasına yağ koydum ve parçaları da aralarına koydum. Göz kararı orta alana gelince arasına ceviz koydum. Sonrasında ben evimiz kalabalığına tam uyacak şekilde sekiz parçaya böldüm. İsteyen on altı parçaya da bölebilir. Birazcık içerisine cevizi bol koyduğum için bir tık kesmekte zorlanıyorum burada ama gayet de güzel bir şekilde şekil veriyorum. Daha sonra önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecelik fırına kestikten sonra koyuyoruz. Bir kaşık yardımıyla aralarını açıyorum ki daha hızlı pişsin, şeklini güzel alsın. Böyle nar gibi bir havuç dilimi baklavamız çıkıyor. Üzerine soğuk şerbetimi koyuyorum. Önceden yaptığım. Ve bu şekilde afiyet olsun.